Sürekli soruluyor. Özellikle Direct L E D televizyonlarda dört köşedeki simetrik kararma ile ilgili. Bahsettiğiniz Direct L E D dediğimiz aydınlatma şekli zaten bu, biliyorsunuz. Şimdi bunun en köşe noktaları, dönüş noktaları bunların zaten kesiktir hepsi. Şu şekilde. Şöyle. Bunu da göstereyim. Bütün köşeler aynı şekilde. Ve, e, çipten en uzak kalan noktalar oluyor buralar. Dönüş noktası ve en yakın çipten bile en uzakta kalan nokta olması nedeniyle, e, bütün bu elinize yeni montajı yapılan televizyonlarda, özellikle beyaz ekranlarda dört köşede simetrik kararmalar görebiliyorsunuz. Bunlarda anormal bir durum yok. Ben şimdi bunun üzerine homojen katmanı yerleştirdikten sonra görsel de alacağım sizin için, onları eklerim. Bu zaten işleme gelmiş Samsung'un elli beş inç bir televizyonu L E D bar değişimi için gelmişti. Zaten burada da fiziksel bir yanma olmuş, görüyorsunuz. Şimdi görselleri de eklerim ben bunu, o zaman daha net anlayabilirsiniz.